Hani ben seyircilerimize biraz da daha geniş çerçeve sunabilmek için Caner Bey katılıyor musunuz? Tabii herkesin aklına soru geliyor. Madem tespitler böyle, niye ilahiyatçılar oturup şunu derli toplu çalıştaylarda, kurultaylarda eserleriyle konuşmuyorlar ya da bir şey yapmıyorlar? Hep siyasete bırakılıyor bu iş. Buyurun.
Tabii işin doğrusu ilahiyatçılar bunu konuşuyorlar. İlahiyatçılardan çok güzel fikirler ortaya koyanlar olduğu gibi aslında tamamen bu kültürü destekleyen de birçok ilahiyatçı var. Yani bizim Türkiye'deki ilahiyatçıların şu anda tek bir görüşte birleştiğini söylememiz mümkün değil. Ne yazık ki hocamızı söylediği fikirlerinden dolayı mürtet ilan edenler var. Aslında hocam onu tam açmadı. Yani mürtet demek İslamiyet'te bunun öldürülmesi gerekli demektir. Asıl facia orada. Yoksa birine mürtet dersin, öbürü de sen öylesin dersin, geçersin. Ama birini mürtet ilan etmek, haydi siz bunu hedefe koyun vurun demek. Ha, bu şekilde ilahiyatçılarımız da var. Ama bunu mesela bu yapılan yanlışları çok güzel bir şekilde detaylarıyla, yanlışlarıyla açıklayan ilahiyatçılarımız var. Mesela Bayındır hocamın bu cariyelik meselesiyle ilgili bana göre çok muazzam bir çalışması var. Yani IŞİD'in mesela o konudaki yanlışlarını gösteren, fırsat olursa yani organize bir çalışmayla ortaya koymuştu. Yani böyle çok değerli çalışmalarımız da var. Burada bence yapılması gerekli şey yani elinden geleni ortaya koyması, sonra belli bir yere ulaşması. Ama burada şunu yakalamamız lazım. Bizim de işimiz zor. Yani Türkiye'deki siyasetçiler, ilahiyatçılar olarak biz bence bir yandan gökten bomba atan teröristi, bir de yeryüzünden bomba atan teröristi beraber kınamak zorundayız. Bunlardan birini eksik yaparsak bu olmaz. Bakın 2003'te Amerika Irak işgalini yapmaya kalktığında bütün dünya karşı çıktı. Birleşmiş Milletler karşı çıktı. Birleşmiş Milletler Başkanı Kofi Annan bu illegaldir dedi. Brezilya karşı çıktı. Güney Amerika'nın birçok ülkesi karşı çıktı. Çin karşı çıktı. Hindistan karşı çıktı. Almanya karşı çıktı. İngiltere karşı çıktı. Birçok ülke karşı çıktı. Amerika bir tek yanında İngiltere'yi aldı. Oradaki şeyi yaptı. İşte Körfez Savaşı'nı yaptı 2003'teki. Ondan sonra orada ölen kişi sayısı, dikkat edin, 1 milyon 300 bin kişi. Ve bunların önemli bir kısmını IŞİD yapmadı. El-Kaide de yapmadı. İşte Amerika ve diğer devletler ve önemli bir kısmı burada öldürülenlerin sivillerdi. Biz işte bu terörü de bir yerde kınamamız lazım.
Tabii.
Ama diğer taraftan bir bakarsanız işte bu gökyüzünden bomba atan teröriste karşı IŞİD de var. Yani ikisini eşit derecede, birine hiç eksiltmeden aynı anda kınamamız lazım ki bence gerçek anlamda mesajımız gerçek yere ulaşsın.
Tabii. Ama şimdi burada mesela yani tabii bu boyutunu ha doğru.
Yok, ben yani ikisini beraber kınamak gerektiğini çok önemli bir
Hayır, kesinlikle.